Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu seferle birlikte en kral, en güzel OP Skyblock sunucusu tanıtacağım. Bu benim için kişisel bir fikrimdir. Gayet beğendiğim bir OP Skyblock sunucusudur. Aşağıda açıklamada linkini bulabilirsiniz. Hem Discord'larının hem de girebilme linklerinin. Beatsoulmc.batihost.net açıklama kısmına da bırakırım, merak etmeyin. Günlük ödül diyor. Günlük ödüle tıklayarak günlük ödül alabilirsiniz. Ben aldım zaten. Pazar diyor. Burada insanlar pazara bir item koyuyor. Kredi diyor. Kredi market bakalım. Market diyelim. Buradan işte 25.000 krediye bize bunu veriyormuş. Elmas blok vesaire. Ben isterseniz bu kredi kasmayı da size gösteririm birazdan. Ekipmanlar diyor. Daha gelmemiş. Sunucunun birkaç eksiği var arkadaşlar. Market var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi Dragon lobisinde. Ama slash market yazarak da marketi açabilirsiniz veya buraları tıklayarak. Rütbeler de burada rütbeler gözüküyor. İşte en yükseği Dragon'muş. 750 milyon olabilir. Haritalara tıkladım ama attı beni. Bakalım benim fly'ım var mı? Güzel varmış. İşte burada ünlem warp yazarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Sanırım daha haritalar gelmemiş. Efendim, bu arada Mehmet Ali Yenice kurucumuzdur, haberiniz olsun. Ekipmanlar var. Ekipmanlar, daha yeni gördüm. İpeksi kit, oyuncu kiti vesaire var burada işte. VIP kitleri var arkadaşlar. MVP kiti vesaire. Ondan sonra ne gösterebilirim size? Ünlem warp yazalım bir. Warp'ları gezelim. Yetkililer. Kurucu Mehmet Ali Yenice. Diğer kurucu Gravity 15. Burada gençler yetkililerimiz var. Yanlışlıkla bir şey yaptım sanırsam. Buraya gösterecektim arkadaşlar ama sanırsam yanlış anladılar. Neyse. Büyü yerine tıklıyoruz. Burada büyüler var arkadaşlar. Mesela görüyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Buradan da bunu alıyorsunuz. Şunu alalım mesela, gördüğünüz gibi. Attım böyle. Mesela 13 levelim oldu. Buradan lapis aldım. Mesela ben bunu basmak istiyorum ama zaten bu kazma basılmış. O yüzden buna basamayız. Ondan sonra ne var burada? Tam göremedim. Şöyle yapalım. Bunu küçüğe alalım. Görebiliriz şimdi. Warp yazıyorum. Kasalar varmış.
Tek tek kasaları size göstereyim. Event kasası. Bunlar sanırsam her akşam event oluyor. Burada veriyorlar. Event'te veriyorlar. Zaten sunucuda da gayet güzel bir şeyler var. Onları da göstereceğim. Gördüğünüz VIP kasası, pardon günlük kasa. Bunu nasıl alıyorsunuz bilmiyorum. Site kasası sanırsam siteden alıyorsunuz bu kasayı. Spawner kasası. İçinde spawnerlar var. Değerli spawnerlar. Gördüğünüz gibi vote kasası. Ünlem slash vote yazarak sunucuya oy verebilirsiniz. İsterseniz bunu da göstereyim. Tıkla oy ver diyor ama şu anda benim 4'e 4 olmadığı için ekranım. Sanırsam daha şu anda açılmadı. VIP kasası, ejderha yumurtası vesaire burada var. Böyle gördüğünüz gibi 50 M, 500 M vesaire. VIP artı kasası. Neyse arkadaşlar, ben buraya geri döneyim yine. Warp kasa. VIP artı kasası yanlışlıkla yaptı galiba arkadaş. Sıkıntı yok. VIP artı kasası işte onun içini göremedim neyse. Sanırsam birazcık şu anda lagım var, anlayamadım. İşte hepsinden ayrı ayrı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Warp diyelim. Buradan parkur alanı. Şimdi bu parkuru hemen size göstereyim arkadaşlar. Bana bir fly verir misin rica etsem? Veya nojluk şu yukarıya bir çıkayım. Veya beni oraya çek. Parkur yerine. Ben abi nojluk ne ya? Sanki şeydeyiz. <laughs> CS'deyiz. Aa düştüm. Bakın ben neden buraya döndüm? Ben reklam yapmadım ki. Ben bir şey yazmadım Allah. Evet tamam. Eğer buraya geldiysen kurucu haber et. Ödül hazır. Geri dönüşe tıklıyorsunuz. Geri dönüyorsunuz. Buraya bitirince size bir spawner veriyor. Ünlem pardon ünlem diyorum. Slash Discord yazarak Discord'a gelerek işte buradan Mehmet Ali veya herhangi bir yetkiliye söylüyorsunuz. O da size veriyor. Şimdi warp yazalım. Bu arada tagınızı vesaire VIP'lerinizi kesinlikle Mehmet Ali Yenici'den alın. Başkaları sizi kandırabilir, dolandırabilir. İşte burada edit, burada şeyler kasabiliyorsunuz. Edit kasıyorsunuz. Sonra warp, takas. Bunları kastıktan sonra burada takas ediyorsunuz işte. Burası daha gelmemiş. Burada 64, 22 vesaire diyor. Burada da fazla bir şey yok. Evet gördüğünüz gibi Obsidian'de demir 32 obsidian 32 obsidian'a bana bir demir blok spawner veriyor. Bence gayet iyi. Bende bir elmas blok spawner var. Warp diyelim, aylık sıralama. Hadi adını oluştur, ekibe katıl. Bu arada slash is yazarak adınızı oluşturabilirsiniz hazır ada.
Ben bir fly'ımı açayım. Burada işte ben yer alacağım. Ben ada birincisi olacağım. Eğer siz burada yer almak istiyorsanız hemen şey yapıyorsunuz. Sunucuya gelip ada leveli kasıyorsunuz. Ve de orada birinci oluyorsunuz. Ada yükseltme diyor. Büyüklük yükseltme diyor. Boyut 200-200. Yeterli miktarda bütçen yok diyor. Neyse. 4 M'miz var. <laughs> Parkur alanını gösterdik. Etkililer. İşte yetkilerimizi de gösterdik. Edit kredi. Burada kredi var arkadaşlar. Burada kasarak kredi kasabilirsiniz burada. Bunu da sanırsam şeyde bir dakika neydi? Kredi yazıyorduk sanırsam. Veya spam yazıyorduk. Kredi, evet burada. Kredi market. Gördüğünüz gibi burada kredili kazma, zümrüt blok vesaire veriyor. Arena var. Arenada vs atıyorsunuz. Gayet güzel bir arena. Market var. Zaten marketin warp olarak yapmamışlar da direkt şey hazır olarak yapmışlar. Gayet de güzel. Bilgi, oyun bilgisi var. Vote nedir, nasıl spam buralarım vesaire. Geri ada bilgisi diyor. Adaların bilgileri işte. Spam, balto, ignore, MSG. Mesela MSG Mehmet E. Şu anda sadece Mehmet Ali ve de OP'si olanlar görebiliyor sanırsam. Doğru bilgi midir Mehmet Ali Yenice Bey? Adam muz olmuş lan. Ona öyle, bir dakika bir dakika, onun ismi ne? Onun ismi ne? Kafaya bak. Oha lan. Kek mi olmuş? Pasta mı olmuş? <laughs> Adam çok değişik bir şey olmuş, kafaya bak. Ördek mi olmuş? Arı mı? Anladım abi. <laughs> İşte warp diyelim. Buradan büyü yeri vesaire işte VIP spam burada kazanabilirsiniz diyor. Her akşam çekilişlerimiz oluyor arkadaşlar. Yani çekilişler oluyor sunucuda. Gelip onlara katılabilirsiniz. Event oluyor. Çekiliş nedir ya? Event oluyor işte. Arada bir çekiliş de yapacaklarını düşünüyorum. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.